Merhaba, hoş geldiniz. Bu derinlemesine analizimiz Mentor Türkiye tarafından sizler için hazırlandı. Başlamadan önce beğen butonuna basarsanız bu yolculukta bize harika bir enerji vermiş olursunuz. Bugün pek çoğunuzun belki de çekim yasası veya manifestasyon olarak duyduğu bir konunun e, derinliklerine iniyoruz. Yani motor kaputunun altına bakacağız. Yüzeydeki o pozitif düşün yeter tavsiyelerini bir kenara bırakıp bize sunulan kaynakların iddia ettiği temel mekaniği inceliyoruz. Yani bilinç gerçekliği nasıl yaratıyor? Sorumuz şu, ya içinde bulunduğunuz koşullar bir kader değil de sadece bir varsayımın sonucuysa ve o varsayımı değiştirme gücü tamamen sizdeyse?
Tam olarak bu noktadan başlıyoruz. Bugün mercek altına alacağımız fikir aslında çok basit ama bir o kadar da e, radikal. Hayal gücü dediğimiz şey aslında gerçeğin kendisi. Yani bu sadece bir moral yükseltme tekniği veya polyannacılık değil.
Değil, evet.
Bu bir bilincin işleyişine ve gerçekliği nasıl yapılandırdığına dair köklü bir bakış açısı. Amacımız da bu gücün nasıl çalıştığını ve onu hayatınızda bilinçli bir şekilde nasıl kullanabileceğinizi size adım adım örneklerle göstermek.
Pekala, hadi bu konuyu biraz açalım o zaman. Mentor Türkiye'nin derlediği bu görüşlere göre hayal gücümüz pasif bir hayal kurma mekanizması değil, aktif bir yaratıcı güç.
Evet.
Hatta bunu içimizdeki tanrısal güç olarak tanımlıyorlar. Yani diyorlar ki susamış biri için su neyse, iş arayan biri için istihdam neyse, hayal gücü de sizin için odur, bir kurtarıcı. Bu oldukça iddialı bir başlangıç.
İddialı çünkü eylemin kendisini yanlış anlıyoruz. Buradaki kilit nokta hayal etme eylemini zihinde pasifçe resimler görmek olarak değil, aktif bir şekilde deneyimlemek olarak anlamak.
Deneyimlemek.
Arada dağlar kadar fark var. Kaynaklarda verilen bir örnek çok çarpıcı. Tekerlekli sandalyeye bağlı birini düşünün. Ona deniyor ki, gözlerini kapat ve kendini sahilde koşarken hayal et. Ama sadece görerek değil.
Hissederek.
Aynen. Rüzgarı teninde hisset, dalgaların sesini duy, tuzlu suyun ayak parmaklarına değdiğini hisset. Bu hayali deneyim, gerçeğin tonlarını alana kadar, yani zihin artık bu sadece hayal demeyi bırakıp, onu bir anı gibi kaydettiği ana kadar tekrarlandığında bedene iyileşme komutunu gönderir.
Anladım. Yani mesele orada ve bir gün olacak bir şeyi düşünmek değil, o şeyin burada ve şimdi oluyormuş gibi duyularla hissedilmesi. Peki bunu daha sıradan günlük bir hedefe nasıl uygulayabiliriz? Diyelim ki iş yerinde o çok istediğiniz terfiyi almak istiyorsunuz. Sürekli bunu düşünmek yetmiyor anladığım kadarıyla.
Et adımları var aslında. İlk olarak rahat bir duruma geçmeniz gerekiyor. Gürültüden uzak, rahatsız edilmeyeceğiniz bir koltuk veya yatak olabilir. Gözlerinizi kapatıp bedeninizi gevşetiyorsunuz. İkinci adım, ne istediğini değil, o isteğin gerçekleştiği sonucu belirlemek.
Hmm.
Terfi istemek bir arzu ama terfi ettiğinizde ne olur? Belki de en yakın arkadaşınız arayıp sizi tebrik eder, değil mi?
Evet, evet.
Veya patronunuz elinizi sıkarak tebrikler, artık yeni pozisyonundasın der. İşte bu anlar bizim hedefimiz.
Yani hedefin kendisini değil, hedefe ulaştıktan sonra yaşanacak bir anı seçiyoruz. Bu çok zekice. Çünkü o anın bir duygusu var.
Tam olarak öyle. Bu da bizi üçüncü ve en önemli adıma getiriyor. O anı yaşamak. Arkadaşınızın tebrik için aradığı anı seçtiyseniz, telefonu kulağınızda hissedin. Sesindeki coşkuyu duyun. Onun başardın demesine karşılık sizin hissettiğiniz o rahatlama ve mutluluğu tüm benliğinizle yaşayın. Bu bir film sahnesi gibi tekrar tekrar uyuyakalana dek zihninizde oynatılmalı. Ve son adım, belki de en zoru.
Nasıl olacak diye sormayı bırakmak.
Evet, işte bu gerisine karışmama kısmı en zoru. Çünkü zihin hemen ama ekonomi kötü, rakibim daha tecrübeli, nasıl olacak ki diye sormaya başlıyor.
Tabii.
Oysa bu felsefeye göre siz tohumu ektiniz, o hissi varsaydığınız an bilinçaltınız o sonuca ulaşmak için en doğal yolları ve olaylar zincirini zaten harekete geçirecektir. Gerisine karışmayın.
Bu nasıl sorusunu bir kenara bırakma fikri sanırım bizi bir sonraki temel kavrama getiriyor. Çünkü zihin o boşluğu doldurmak istiyor. Sanırım bu noktada ben ifadesinin gücü devreye giriyor, değil mi? Sanki nasıl sorusunu ortadan kaldıran kestirme bir komut gibi.
Harika bir bağlantı.
Ciddi misiniz?
Evet, yani ben ile başlayan hiçbir ifade boşa gitmez. Bilinç, ben ile başlayan her şeyi bir gerçeklik beyanı, bir emir olarak kabul eder ve onu gerçekleştirmek için çalışmaya başlar.
Vay canına, bu inanılmaz bir sorumluluk. Bir an durup düşünelim, gün içinde kaç kez öylesine ben yorgunum, ben hastayım, ben meteliksizim, ben çok şanssızım diyoruz.
Sürekli.
Yani aslında her seferinde bu durumu kendimiz için yaratıyor veya mevcut durumu pekiştirmiş oluyoruz. Kendi kendimizi sabote ediyoruz resmen.
Kesinlikle. Farkında olmadan kendi hapishanemizi inşa ediyoruz. Bu yüzden öğretinin temelinde zayıf olan ben güçlüyüm desin ilkesi yatar. Ama bu bir papağan gibi tekrar etmek değil.
Değil, evet.
Gerçekten o gücü hissetmeye çalışarak söylemek. Zihninizin kapısında bir bekçi gibi durmanız gerekiyor. Sadece söylediklerinize değil, düşündüklerinize de dikkat etmelisiniz. Ve en sinsi düşmana karşı uyanık olmalısınız. Şüphenin fısıltısı olan eğer kelimesi.
Buna bir örnek verebilir misiniz? Nasıl yani, eğer?
Tabii, diyelim ki kendinizi sağlıklı hissetmek istiyorsunuz ve ben sağlıklıyım, harika hissediyorum dediniz ama hemen ardından zihniniz fısıldıyor. E ama eğer bu ağrı devam ederse yarın doktora gideceğim.
Aa,
İşte o an ektiğiniz o güzel tohumu şüpheyle topraktan söküp attınız. Çünkü ben şimdiki zamandır. Koşulu, geleceği veya geçmişi kabul etmez. O mutlak bir beyandır.
Peki, anladım. Şu anki durumumuz geçmiş düşüncelerimizin ve ben beyanlarımızın bir sonucu. Ama bu biraz kaderci bir bakış açısı değil mi? Geçmişte yaptığımız hataların mahkumu muyuz? Geri dönüp bunu düzeltmenin bir yolu yok mu? Çünkü şu anki gerçekliğimiz istemediğimiz şeylerle dolu olabilir.
Mükemmel bir soru. Ve hayır, mahkum değiliz. Bunu anlamak için bilinç durumları kavramını bilmek gerekiyor. Bu felsefeye göre yoksulluk, zenginlik, sağlık, hastalık gibi tüm olası durumlar birer oda gibi zaten mevcut ve sonsuza dek varlar. Biz bilincimizle, yani varsayımlarımızla bu odalardan birine girer ve orada yaşarız.
Hmm.
Yoksulluk durumunu, yani yoksulluk odasını mesken tutmuş biri, eline piyangodan para geçse bile zihni kıtlık ve limitle dolu olduğu için o parayı bir şekilde kaybeder veya ondan keyif alamaz.
Anladım.
Kalıcı bir değişiklik için önce zihnen zenginlik odasına geçmeniz, yani zenginlik durumunu varsaymanız gerekir.
Bu da bizi benim bu öğretideki en sarsıcı bulduğum araca getiriyor, revizyon. Yani geçmişi yeniden yazma sanatı. Bu sadece kötü bir günü unutmaya çalışmak gibi bir şey değil. Kaynağa göre geçmişin anısını değil, bizzat geçmişin kendisini yeniden yazdığımızı söylüyor. Bu, zamanın doğası hakkında bildiğimiz her şeye meydan okuyor.
Meydan okuyor çünkü biz zamanı çizgisel sanıyoruz. Oysa bu görüşe göre her şey şimdi yaşanıyor. Revizyon tekniği de tam olarak bunu kullanır. Çok basittir. Gün sonunda yatağınıza uzandığınızda gün içinde sizi üzen, sinirlendiren veya hayal kırıklığına uğratan bir olayı gözden geçirin. Sonra zihninizde o olayı olmasını istediğiniz şekilde yeniden yaşayın.
İstediğim şekilde.
Hem de tüm duyularınızla.
Yani diyelim ki bugün o istediğim iş görüşmesinden red cevabı aldım. Akşam eve gelip üzülmek yerine
Hı hı. O akşam zihninizde o görüşmenin olduğu ana geri dönüyorsunuz. Ama bu sefer görüştüğünüz kişinin size işi teklif ettiğini, elinizi sıktığını ve sizin o anki coşkunuzu hayal ediyorsunuz. O sevinci gerçekten hissedene kadar bu sahneyi tekrarlıyorsunuz.
ve bu yeni bir anı oluyor.
Diyerek gelecekteki olaylar zincirini değiştiriyor. Çünkü hayat sizin yazdığınız bir senaryodur. Diğer insanlar sadece onlara verdiğiniz rolleri oynayan aktörlerdir. Aktörü değil, senaryoyu değiştirin.
Keşke trafikte önüme kıran adam için de bunu yapabilsem. O an zihnimde ona harika bir şoför rolü yazardım. Ama pek aklıma gelmiyor tabii.
Aslında gelebilir.
Ama şaka bir yana bu çok güçlü bir fikir, başkalarına suçlamak yerine kontrolü tamamen kendimize alıyoruz. Peki bu prensibin gerçek hayatta işlediğine dair somut örnekler var mı kaynaklarda? Çünkü kulağa hala biraz fantastik geliyor.
Elbette ve bu hikayeler prensibin farklı yönlerini anlamamıza yardımcı oluyor.
İlk hikaye bir aile ve onların ev hayali hakkında. Ailenin yeni bir ev almak için hiç peşinatı yok. Anne ve çocuklar her gece yatmadan önce kendilerini o hayallerindeki yeni evde uyurken, odalarında oynarken hayal etmeye başlıyorlar.
Ama hikayede kritik bir detay var. Baba şüpheci, bu yaptığınız hiçbir işe yaramaz diye sürekli söyleniyor.
Evet ve bu hikayeyi daha da güçlü kılıyor. Babanın şüphesine rağmen ailenin geri kalanının kolektif inancı ve hissi daha baskın çıkıyor. Kısa bir süre içinde mevcut evlerini satmak için bir emlakçıya gidiyorlar. Emlakçı evi kendi portföyüne almadan doğrudan bir alıcı buluyor ve bu sayede aile hiç komisyon ödemiyor.
Oo, bu harika.
Ve sattıkları fiyattan elde ettikleri net kar, tam da hayallerindeki o yeni evin peşinatı için gereken miktarla birebir aynı çıkıyor.
İnanılmaz. Diğerlerinin şüpheciliğinin bile sizin inancınız sağlamsa bir önemi olmadığını gösteriyor. İkinci hikaye de bir araba ve hissetmenin gücü üzerineydi sanırım.
Evet, yeni boşanmış, beş parasız ve sürekli bozulan bir arabası olan bir kadın, güvenilir bir arabaya şiddetle ihtiyaç duyuyor. Bir gün iş arkadaşının aldığı yeni pırıl pırıl arabayı kullanma fırsatı buluyor. O birkaç dakikalık sürüş sırasında direksiyonu tutarken, yeni araba kokusunu içine çekerken o arabaya sahip olmanın heyecanını ve coşkusunu derinden hissediyor.
İşte o hissetme anı yaratımın başlangıcı oluyor. Sadece istemiyor, bir anlığına da olsa o arabaya sahip olma hissini tadıyor. Yaratımı tetikleyen şeyin o coşku anı olduğunu görüyoruz.
Kesinlikle. O hafta boyunca kendi eski, döküntü arabasını sürerken bile gözlerini kapatıp o yeni arabayı sürdüğünü hayal etmeye devam ediyor. Haftanın sonunda aylardır maddi destek vermeyen eski kocası aniden arıyor.
Gerçekten mi?
Evet, çalıştığı araba galerisinden tam da arkadaşınınkiyle aynı model olan arabayı ona peşinatsız ve çok düşük taksitlerle almayı teklif ediyor. Bakın, olaylar ne kadar doğal, beklenmedik ve köprüler kurarak gelişiyor. Kadının yapması gereken tek şey teklifi kabul etmekti.
Üçüncü hikaye ise belki de en düşündürücüsü, çünkü bu prensibe hiç inanmayan birinin yaşadıklarını anlatıyor.
Evet, bu hikaye sistemin nasıl tarafsız çalıştığını gösteriyor. Bu felsefeye inanmayan bir kadın onu test etmek için çok basit, anlamsız bir şey hayal etmeye karar veriyor. Bir mendil.
Bir mendil?
Evet, sadece bir mendil. Birinin ona bir mendil verdiğini hayal ediyor ve sonra bu konuyu tamamen unutuyor.
Birkaç gün sonra evine yemeğe gelen bir arkadaşının annesi, ziyaretten sonra ona teşekkür etmek için postayla küçük bir hediye gönderiyor. Paketin içinden ne çıkıyor dersiniz?
Mendil mi?
Üzerinde zarif işlemeler olan bir mendil ve bir teşekkür notu.
Kadının tepkisi ne oluyor? Sevinmiyor mu?
Tam tersi, o kadar şaşırıyor ve ürküyor ki bunun bir tür kara büyü olduğunu düşünüp korkuyor ve konudan tamamen uzaklaşıyor.
Vay canına.
Bu hikaye en küçük ve en önemsiz görünen bir hayalin bile fiziksel dünyada bir karşılığı olduğunu, sistemin ayrım yapmadan çalıştığını gösteriyor. İster inanın, ister korkun, prensip işliyor.
Tüm bu anlatılanlardan ve hikayelerden sonra sanırım en önemli soruya geliyoruz. Bizim sorumluluğumuz tam olarak ne? Ne yapmalıyız?
Özetle, bilinciniz tek gerçekliktir. Dış dünya sadece iç dünyanızın, inandıklarınızın ve varsayımlarınızın bir aynasıdır. Sorumluluğunuz, arzu ettiğiniz şeyin gerçekleşmiş olduğu hissini şimdiden varsaymaktır. Sürece karışmadan, nasıl olacağını sorgulamadan sadece o sonuca ulaşmış olmanın getireceği duyguyu, o rahatlamayı, o sevinci bugünden hissetmek.
Tohumu ekip beklemek gibi.
Aynen. Tohumu ektikten sonra toprağı sürekli eşeleyip büyüyor mu diye kontrol etmezsiniz. Sadece onun büyüyeceğine güvenirsiniz. Buradaki sorumluluk da tam olarak bu sarsılmaz güveni sürdürmektir.
Ve sizi şu kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakalım. Bu felsefeye göre hayatınızdaki her insan sizin senaryonuzda kendisine verdiğiniz rolü oynayan bir aktörden ibaret. Eğer şu an canınızı sıkan, sizi zorlayan veya hayal kırıklığına uğratan biri varsa, o kişiyi veya davranışlarını değiştirmeye çalışmak yerine kendi zihninizdeki senaryoyu değiştirmeyi deneseydiniz ne olurdu? O kişiye hangi yeni ve güzel rolü yazardınız? Bu eser Notebook filmi kullanılarak hazırlanmıştır. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımızı takip ederek bundan sonraki analiz ve anlatılarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beğenmeyi sakın unutmayın.